Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, kartlarımızı karıştırmaya başlarken e, bu arada yeni gelen arkadaşlarımız için sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklamayı unutmuyorsunuz diyorum. Eğer yepyeni kartlarımızdan, kartlarımızdan değil tarot falımızdan haberdar olmak istiyorsan da bildirim zili butonumuz var. Oraya tıklayabilirsiniz. Bu arada konuşmaya devam edeceğim sevgili arkadaşlar. E, kartlarımı dağıtırken ondan sonra da hemen falıma geçeceğim tabii ki. Keltik açılımı bakıyoruz. Keltik açılımında neler sizi bekliyor, neler beklemiyor, onların hepsini teker teker sizlere aktaracağım. ee, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son kartımızı da koyalım. Bunların hükmü kalmadı ve şuraya koyalım. Tek tek açayım. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bu arada e, Cumhuriyet Bayramı'nda bakıyorum bu fala. O için de bir gün sonrasından yayınladığı için de e, tebrik ediyorum ben yine de. Tam gününde aslında tebrik ediyorum sizi. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun, mutlu olsun, şanlı olsun. Sevgili Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz bize e, tekrar minnetlerimi sunmak istiyorum. Bu güzel ülkeyi bize e, emanet ettiği için e, ve bu emanetini tabii ki hepimiz sahip çıkacağız inşallah. Sahip çıkmaya da devam edeceğiz. Ve biliyorsunuz yüzüncü Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında inşallah kutlayacağız. Nice yüzyıllara, nice bin yıllara diyorum. Ve hemen başlıyorum sevgili arkadaşlar. Evet, enteresan olan bir genç seni kurtar... E, genç dediğim partnerinle başlayacağım. Kurtarmak istiyor seni. Yani bir şeyden kurtarmak istiyor. Bu bir sıkıntı olabilir, bir güce karşı olabilir. Senin rahatsız olmuş olduğun bir durum var ve ona karşı partnerin de gardını almış bununla ilgili. Sen pek karışmasını falan istemiyorsun ama e, o yine de karışmak istiyor ama şey seni de kırmıyor, yani bekliyor. Onun için de çok fazla hani bazı şeylerini ona anlatmasam mı diye de bunu tabii ki senin özgüven, öz e, fikrine bırakıyorum. Ama o bekliyor, onu diyeyim sana. Yani gardını almış bekliyor. Çünkü senin üzülmeni istemiyor. Ama bu e, şeyde de birçok yaralar almışsın be canım be. Böyle e, bir değil, iki değil, üç değil, dört değil. Yani e, yaraların artık birbirini takip ediyor bak. Şu kartı gördün mü? Yerdeki sensin.
Yani kimse sana e, ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye, yani kırılır mı, üzülür mü diye düşünmezken e, derler ya tabiri caizse sırtından bıçaklamak diye bir tabir. Sırtından bıçaklıyorlar seni. Hani hiç seni düşünmüyorlar. Yani üzüntünü, keyfini, e, ne olursa olsun hiç düşünmüyorlar. Sırtından hançeri saplıyorlar. Onun için de gardını bunlara karşı birazcık da senin de alman gerekiyor. Birazcık kendini düşünmen gerekiyor. Artık bunun zamanı geldi de geçiyor. Ve bunu e, on gün içerisinde de yapman gerekiyor. Çünkü on gün içerisinde yapmazsan tabii ki e, bunun daha büyük tehlikelerle karşılaşacağını da bilmeni isterim. Artık böyle e, çok küçük de olsa şey yap. Önce kendini düşün. Hani kendini başkası için tehlikeye atma. Üçüncü kartımıza geçiyorum sevgili arkadaşlar. Bir, e, eğer işsiz olanlar için söylüyorum. İşlerinde ve iş bulu, e, bulma yoluna girdi ve istediği bir işi alacak. Kılıçların ası çıkmış. Yani bu kılıçların ası demek işlerinde o kadar e, yükseleceksin ki eğer işi olanlar için de ufak tefek e, pürüzler var ama e, bir taraftan yani şöyle söyleyeyim, yeni gelenler için e, diyorum bunu. E, belki küçük e, yani kademede başlayabilir ama çok hızlı bir şekilde büyüyüp e, yüksek kademeye ulaşacaksın. Onu da diyeyim. Dördüncü e, karta geçiyorum sevgili arkadaşlar. Zaferin sonsuz derecede senin olacak. Artık böyle e, ayaklarına e, kısmetler, şeyler, paralar bir şekilde geçecek. Ve e, bir e, büyücü kartı bu. E, büyücü kartımızda da dediğim gibi bu iki yok tek e, zamanda olacak. Yani bu bir ay içerisinde de e, bir haber gelecek sana. Bu haber sana o kadar güzel şeyler söyleyecek ki bununla ilgili parasal konularında da, iş konularında da, yani sonuna kadar güven konusunda da bunun farkında varacağın bir şey olacak. Hani farkına varacaksın, bunu sana hissettirecek o olacak, gelecek haber. Hissettirecek ve e, senin gücünün sende olduğunu hissedeceksin. Bu da artık e, ömür boyu sürecek bir durum olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi e, beşinci kartımıza geçiyorum sevgili arkadaşlar. Bunda birazcık e, üzülmek Yani üzmek istemiyorum ama hani şöyle e, birazcık uyarı kartıdır bu. Uyarı kartımızda da e, şöyle yoksullukla ile ilgili hani e, kartların direkt anlamları vardır ya, o anlamda söyleyeyim. Birazcık e, sıkıntı da çekebilirsin. Yani bu bir önceki dördüncü karttan önceki durum da olabilir. Ama tepende yine bak e, buradaki e, simge buralarda da var. Yani e, gelecek gelecek ama e, iyi kullanamazsan, iyi değerlendiremezsen, ben ne oldum dersen ciddi anlamda yoksulluğa kadar gidebilirsin. Yani aşırı derecede bir uyarı kartı geldi. Yani e, iyi yaşam, iyi hayat seni bekliyor. Bunu yeter ki düzgün kullan. Yani kalkıp e, bilmediğin bir işe mesela yatırım yaparsan e, batabilirsin. Bildiğin bir şey değil, hiçbir şey yapamıyorsan e, yatır bankaya, <laughs> işlesin yani o derece. En azından onu bilirsin. Bankadır, faiz verir. Hani bilmediğin bir iş yeri sana akıl verir. Ya kısmetim var ya, kupaların içerisinde çıkıyor. Öteki karta geçtim bir anda ama altıncı kat kupa prensi çıktı. Ee, dediğim gibi hani sana yardımcı olacak. Hani senin e, aslında ona, partnerine şikayet ettiğin bir durumlardan bazı gardını almış dedim ya. Sana karşı iyi olacak yani. Bazı aralarınızda dalgalanmalar var. Ee, bazı küskünlükler, şeyler olabilir ama e, o senin için e, elinden gelen her şeyi yapmaya hazır diyebilirim. Kendini böyle e, prenses, prens, işte e, zümrüdü anka kuşunu tutmuşsun elinde. Yani e, işlerinin o kadar iyi gidecek ki e, arka planda böyle ev var. Bu evlerle ile ilgili bu e, sana ait bir ev olacak. Ve senin o mutluluğun böyle bahçeler içerisinde e, çok mutlu olacaksın. Yani her şeyin yoluna gittiğini görüyorsun. Çok mutlu olacaksın. Her şeyden yani e, bir iç karartma durumu söz konusu değil. Yani ufak tefek pürüzler tabii olacak ama e, iç karartmalar var ve e, bekarlar için söylüyorum, partner bulma söz konusu, o da burada kaldı. E, partner bulma söz konusu, eğer partneri veya nişanlı olanlar için de gitti çeyrek diyorum çünkü evlilik söz konusu var. Böyle bir şeyi en azından e, oturup konuşacaksınız. Hani derler ya artık kışa giriyoruz ama inşallah tez vakitte sevdiğinizde kavuşursunuz diyorum ama hani yaza evlensek mi, bu ilkbaharda evlensek mi, kır düğünü mü yapsak, şunu mu yapsak gibi e, fikir danışacaksınız birbirinize.
Efendim, ne yapıyoruz? Dokuzuncu kartımıza geçiyoruz ve gerçekten teklif geliyor. Yani bir teklif sana geliyor ve artık bununla ilgili prensini veya prensesini bulmuşsun. Onun için de hiç şey yapma. Bu kişinin birazcık e, son zamanlarda uzak bir yere gideceğini de söyleyebilirim sana. Yani dağ aşımı derler ya. Aynen öyle, uzak bir yerlere gidecek veyahut da e, onu bekliyorsun ve teklif etmesini bekliyorsun. Sonuçta e, aile kısmından da baba kısmından da e, bunun onayını alıyorsunuz. Yani gidip e, onunla ilgili konuşacaksınız. Ve bununla ilgili dokuz sizin uğurlu rakamınız olabilir. Artık akşam mı gidip istersiniz e, sevgili beyler? Saat dokuzda mı gidersiniz? Daha mı uğurlu olur? Saat tam dokuzda mı konuyu açalım, işte isteme teklifini yapalım gibi de şey yapabilirsiniz. dokuz e, ay da olabilir. Bir hesaplayın bakalım. Zaten yaza doğru da geliyor. dokuz ay sonra da e, bu olay gerçekleşebilir sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, gayet güzel bir faldı. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Yeni gelen arkadaşlarımız için de söylemeden geçmiyorum tabii ki. Sağ alt köşede bulunan abone ol butonumuza tıkladıysan, eğer abone olduysan aramıza hoş geldin diyorum ve bu tarot fallarımızdan haberdar olmak istiyorsan da bildirim zili butonuna basabilirsiniz. Şimdi bu e, niyetinizi tuttunuz ya, ben zaten videonun başında da söylüyorum. E, video hem tarot e, hemen akabinde peşinde şey var. Hani siz seçmiyorsunuz, video devam ediyor. Ne derler ona? Kahve falım var. Onu da kaçırmamanızı tavsiye ederim tabii ki. İsterseniz tarotu kendi niyetinize tutun. İsterseniz kahve e, falını partneriniz için tutabilirsiniz, çocuğunuz için tutabilirsiniz. Sevdiğiniz, sevmediğiniz artık kim varsa kimin niyetine tutmak istiyorsanız tutabilirsiniz. Sağlıklı kalın, mesafeli kalın, maskeli kalın ve hoşça kalın. Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Videolarımda biliyorsunuz değişiklikler yapmaya başladım yavaş yavaş. Umarım hoşunuza gitmeye başlamıştır. Evet sevgili arkadaşlar, bu arada niyetinizi tutarken sağ alt köşede görmüş olduğunuz abone ol butonuna tıklamayı unutmuyorsunuz. Bunu yeni gelen arkadaşlarımız için söylüyorum. Ve güncel kahve fallarımızdan da haberdar olmak istiyorsanız, eğer beni seyrettiğiniz yerde size misafir olmamı istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Bildirim zili butonumuz var. Oraya tıklarsanız da size misafir olurum. Bu da burada kayıyor. Bunu yok mu etsem? Yok canım.
Öyle dursun. Dışarıda da tabii ki e, şu anda e, Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorlar. Ben de sizin e, tabii ki bir gün sonra yayınlanacağı için e, Cumhuriyet Bayramı'nızı kutluyorum. İyi ki var oldun. İyi ki e, bize bu ülkeyi hediye ettin sevgili Atatürk diyorum. Nur içinde, ışıklar içinde uyu diyorum. Ama Türkiye uyumayacak, o da ayrı bir konu. Biz senin e, yetiştirdiğin gibi, yetişmeni istediğin gibi yetiştik. Ve yetişmeye devam edeceğiz. Bitmeyeceğiz. Evet, sonuçta e, niyetlerimizi tuttuysak sevgili arkadaşlar, neyse halimiz çıksın falimiz diyelim ve o böyle e, ne diyeyim, e, çok çok hemen e, akabinde yakın bir zamanda niyetiniz değil ama e, birazcık zaman alacak. Çok fazla değil biliyorsunuz. Benim zamanlarım birazcık hani kıymetlidir diye de, derim ya sizlere de. Onun için de böyle orta yo, e, halli bir hafta sonra o niyetlerinizle ile ilgili inşallah tutar. Şöyle evirelim, çevirelim kahve fincanımızı ve neler göreceğiz bir bakalım. Neler görmeyeceğiz ya da. Kendinizle ile ilgili böyle gerçekten hani bir genel böyle şey bir ne derler ona, klişe bir laf vardır ya, o klişe laflarımızdan birini söylemek zorunda kalacağım. Yani yüreğin kabarmış. Bir şey sorun ediyorsun kendine, o kadar da hani dışarıdan da sana sorun etmemeni söylüyorlar. Yani bu kadar kendini yıpratmana, bu kadar kendini harap etmene gerek yok. Ama sen bu konuyla ile ilgili o kadar etkilenmiş ve üzülmüşsün ki hala o etki ve üzüntüden çıkamıyorsun tabii ki. Bir de yolda karşılaştığın biri ile ilgili aslında sen bunu tanımıyorsun normalinde veyahut da e, bu aracı olan kişiyle de olabilir. Yolda karşılaşmış birisiyle de seni çok büyük bir etki altına alacak. Bu yeni gelen iş arkadaşı da olabilir. Ee, bununla ilgili de çok etki altında kalacaksın ama onunla böyle daha çok birazcık daha tanımak isteyeceksin açıkçası. Bunun yollarını arıyorsun. Partnerin, partnerin, daha doğrusu partnerine geçmeden önce şöyle göstereyim sevgili arkadaşlar fincanımı. Evet, fincanımızı gördük ya, parasal konularda da beklediklerim var ama hani böyle derler ya, varlık içinde yokluk yaşıyorsun gibi bir durum var. Beklediklerim var ama bu beklediklerinin bir sonuca ulaşmaması durumu var. Bir türlü sonuca ulaşmıyor. Sonuca ulaşsa zaten böyle sıkıntıların, yani maddi durumdaki sıkıntıların gidecek. Onu sen de biliyorsun ama o sıkıntıların, işte sorunların bir an önce e, sonuç vermesini bekliyorsun. O sonucu da vermeyince de haliyle ufak tefek tabii e, gitgide artan borçlar olabiliyor. Dengesiz harcamalarını biraz kısman gerekiyor. Yani e, ufak tefek böyle dengesiz harcamalar var. E, sonuçta ay sonuna baktığın zaman da o ufak tefek sandığımız dengesiz harcamalarında sana sıkıntı yaratıyor. Yani onlar büyüyor. Büyüdükçe büyüyor. O sonucu bekleyene kadar biraz daha kendini sıkmanı bekliyorum. Partnerin demiştim. Partnerin, partnerin. Ne yaptın sen buna ya? Partnerin e, böyle sırt dönmüş sana. Bir, bir laf söylemişsin daha doğrusu. Onun e, karşı tarafı o kadar çok e, kalbini kırmış ki hani gönül koymuş diyebilirim. Yani tamam ayrılık bilmem ne falan yok ama o kadar bir gönül koymuş ki araya bir e, duvar çekmeyi düşünüyor. Yani ayrılık değil ama bu. Hani ne derler ona? Ama siz partnersiniz. Hani e, arkadaş olsa şu şekilde söyleyeceğim, e, şu şekilde ifade edeceğim. Bir mesafe koymak. Yani e, feci şekilde kırmışsın onu. Git özür dile. Y harfiyle olan birisiyle ilgili e, birine bakmış mı? E, aslında günahını almışsın sen bunun. Yani partnerin sırtını dönmüş ama sana hani o küstüğü için, kabahatsiz olduğu için sana gönül koymuş. Ama sen zannediyorsun ki böyle e, Y harfiyle ile ilgili birisi, yani hafiften de böyle toplu birisi ile ilgili olduğunu zannetmişsin ama maalesef falımızda da çıktığı gibi öyle bir durum söz konusu değil. Sen onun bence bir an önce ne derler gönlünü almaya bak. Bir fırsatı kaçırmışsın elinden. Nedir bu fırsat böyle kaçırdığın? İnşallah böyle gönül, hani bekarlarımız için söylüyorum bunu, gönül fırsatı değildir. Ya ben size her zaman <laughs> söylüyorum, fırsatı yakaladığınız zaman hemen. Ama yok yok, bir e, şaka bir tarafa, yani öyle e, ne derler ona, kısmetim çıktı diye de bodozlama atlamak da olmaz tabii ki. Tabii ki tanıyacaksınız. Tabii ki onunla ile ilgili e, bir takım e, kanaatlere varacaksınız, düşüneceksiniz, e, tanıyacaksınız, eleyeceksiniz, biçeceksiniz, evireceksiniz, çevireceksiniz, ona göre karar vereceksiniz. Yani sonuçta tanımadığım bir insana da höp ay işte e, partner buldum diye de üzerine e, yoğunlaşmanın anlamı yok. Biri olmazsa öteki bulur. Bunlar hani büyüklerimizin de dediği gibi bunlar kısmet işleri derler ya, aynen öyle. Bunlar kısmet işleri. Gördüklerinden kaynaklandığı kadarıyla da şu tarafa bakalım. Yani böyle e, Çok enteresan. Normalinde balık olarak e, kısmeti e, şey yapan, hani simgeleyen balık vardır ya, kısmet derler, işte para derler. Bu sefer gene bir su hayvanı. Aslında bunu soru olarak bir su hayvanı deyip de size sorup işte ona ücretsiz <laughs> kahve falı bakacağım desem ne yazardınız çok merak ediyorum ama ben söyleyeceğim tabii ki. Kaplumbağa çıkmış sevgili arkadaşlar, su kaplumbağası. Ee, aslında hani e, bunun simgesel olarak anlamı da o kadar bir yük almışsınız ki üstünüze, yani e, ömür boyu gibi düşünün. Hep bu e, yükler sizin sırtınıza binmiş ama rahata kavuşacaksınız. İşte su kaplumbağası, suya iniyorsunuz çünkü su kaplumbağasının e, sembol olarak gözükmesi de bu. Ha, e, yükünüz suda hafifler ya, aynen öyle. Yükünüz hafifleyecek. Bunun için de size müjde verebilirim tabii ki. İşte arkadaşlar, yani böyle e, küçük küçük e, haberleriniz var ama yani sizin için de şimdi hani bunun ya e, söylesem de olurdu, söylemesem de olurdu. E, beklediğiniz haberler var ama çoğunu tahmin ettiğiniz haberler. E, diğeri de şöyle, hani sizi aman aman sevindirecek değil. Ha, zaten bekliyordum ama hani hiç sevindirmeyecek anlamına da gelmiyor tabii ki bu. Yani böyle o ben işte işte sürpriz değil en azından. Onu söyleyebilirim. Sürpriz olmadığı için de yani böyle hayatınızdaki çizgiler aslında çok doğru. Normalinde e, hayat felsefesi olarak güzel gidiyorsunuz. Ama işte birkaç ufak tefek e, pürüzler gözüküyor üstünde ama o hangimiz yapmıyoruz ki? Birazcık da böyle hani karanlığa doğru kendini e, göstermeye başlıyorsun. Bu karanlığa doğru kendini göstermenin sebebi de şu. Hani e, her şeyi sorun etmek gibi e, böyle şeyler yapıyorsun. Yani e, bir küçük sıkıntıyı aslında kendinde şu sıralar aslında kendine de diyorsun. Böyle ben değildim, niye bu sıralar en ufak bir meseleyi bile büyük sorun haline getirebiliyorum, niye getiriyorum diye de kendine sormuyor değilsin. Onun için de yani e, bu kadar şey yapma, e, kendini sıkma. E, nitekim hangi gecenin sabahı olmadı derim ya, oldu. Onun için de e, açıktır yolun. Yolun açık. Tabağımıza bir bakalım. Tabağımızda da aynen böyle. Yani e, Bir e, kedi var. E, kediler hani e, şeyde nankör derler ama e, yok. Bu e, asaletli biriyle tanışacağın anlamına geliyor ve sana çok büyük yardımları olacak. Böyle e, hem asaletli hem de ufak tefek e, sana yardımları olacak sevgili arkadaşlar. Yani e, bayağı bir problemini çözecek. İşte sevgili arkadaşlar, benim ağzıma sağlık diyeyim. Bu arada e, tekrardan Cumhuriyet Bayramınız kutlu, mutlu, şanlı olsun diyorum. E, kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki kahve falımızda da görüşmek üzere. Yeni gelen arkadaşlarım için de söylüyorum. Sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklamayı unutmuyorsun. Eğer ki e, takip etmek istiyorsan, eğer yeni fallarımızdan, güncel fallarımdan haberdar olmak istiyorsan da bildirim zili butonumuz var. Oraya tıklarsan sevinirim. E, son bir şey daha söylemek istiyorum. Bu yorumlarda işte size e, nasıl ulaşabilirim e, özel e, bakım için diye sorular soruyorsunuz. E, genelde cevap veriyorum ama açıklama kısmında WhatsApp numaram var. Oradan şey yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. E, açıklamalarda, videoların altında oradan bana iletişim kurabilirsiniz. Bazen dilim sürçüyor, ne yapayım, o kadar olacak. Evet sevgili arkadaşlar, mut-, e, mesafeli kalın, maskeli kalın. Hoşça kalın.